Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde peynir nasıl yapılır, nasıl muhafaza edilir ve kış boyunca tüketebileceğiniz peyniri nasıl yapabilirsiniz, bütün ayrıntılarıyla bu videomda göstermeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ben 8 kilo süt kullandım peynir yapmak için. Çiğ sütümüzü tencerenin içerisine alıp ılımaya bırakalım. Sütün ısısını kontrol etmek için serçe parmağımızı sütün içerisine koyup 6 veya 8 saniye bekleyelim. Parmağımız ısındığı zaman sütün içerisinden çıkaralım. Normal peynir mayası kullandım. Peynir mayasını bütün marketlerde bulabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı peynir mayasını koyup karıştıralım. Kapağını kapatıp 20 dakika boyunca mayalanmaya bırakalım. 20 dakikanın sonunda peynirim mayalandı. Şimdi süzme işlemini gerçekleştirelim. Mayalanan peynirimizi bir tülbent yardımı ile süzelim. Ben tülbentin altına normal süzgeç de koydum. Bu şekilde daha rahat oluyor ve peynir altı suyu leğenin içerisine akmış oluyor. Peynir altı suyunu da kesinlikle atmayalım. Peynir altı suyuyla lor peyniri yapabilirsiniz. Lor peyniri video kanalımda mevcut. Linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Tülbenti toparlayıp içerisindeki fazla suyu çıkaralım. Çıkarmış olduğumuz suyu tencereye alıp peynirimizi aynı işlemden geçirelim. Toparlayıp üzerine bir ağırlık indirelim. Su bidonu da olabilir. Yani 5 kilo ağırlığında bir ağırlık indirmenizi tavsiye ederim. Ağırlığı indirdikten sonra bu şekilde 20 dakika boyunca bekletelim. 20 dakikada peynirin fazla suyu çıkmış olacak. Peynir çiğ sütten yapıldığı için içerisindeki zararlı bakterileri önlemek için peynirimizi kaynatalım. Ben peynir altı suyu ile kaynattım. Siz dilerseniz normal su ile de kaynatabilirsiniz. Ama peynir altı suyu ile kaynattığınız zaman daha lezzetli oluyor. Peynirimizi toplamda 30 dakika boyunca kaynatalım. 30 dakikanın sonunda peynirimizi tekrar süzelim. Peyniri süzgecin içerisine aldıktan sonra üzerine tülbent örtüp tekrar ağırlık indirelim. Bu şekilde 20 dakika boyunca bekletelim. 20 dakikanın sonunda peynirimiz artık hazır. Eğer tuzsuz peynir hazırlayacaksanız bu şekilde dilimleyip kavanozlara doldurup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Daha uzun süreli olmasını istiyorsanız tekrar aynı şekilde dilimleyip tuzlayıp kavanozlara doldurup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Tuzladığınız zaman bir kış boyunca tüketebilirsiniz.
Kanalımda birçok peynir çeşidi var. Hepsinin linkini videonun sonuna bırakıyorum. Dilerseniz oradan izleyip evde kendiniz sağlıklı, taze, lezzetli peynirler yapabilirsiniz. Peynirlerimizi dilimledikten sonra üzerini tuzlayalım. 3 yemek kaşığı tepeleme tuz kullandım. Yapmış olduğum 8 litre sütten ise 1 kilo 200 gram peynir çıktı. Tuzlamış olduğumuz peynirleri cam kavanoza dolduralım. Bir tane kavanoza peynir suyu eklemeyeceğim. Bu şekilde muhafaza edeceğim. Diğer kavanoza ise daha uzun ömürlü olması için peynir altı suyu ekleyeceğim. Peynir altı suyunun soğuk olmasına özen gösterin. Peynir altı suyu eklediğim için tekrar bir tatlı kaşığı tuz daha ekledim. Kapağını sıkıca kapatıp buzdolabında muhafaza edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.